Aslı smoke falan oynamak istersen alabilirsin, fark etmez bana.
Yok, ben smoke almayayım kanka. Gap'le atıyorum, sonra ölüyorsun.
Geldim, başlamış.
Push atacağım.
Tamam.
Tayland'da bizim
Geldim ben.
Long varmış. Ay bir şeyler oldu benim bana.
Smoke atıyorum.
Var iki.
Geri dön dön dön.
Görüyorum.
Dönüyorlar sizden. Dön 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 yavaş. Aa döndüler dön dön.
Love Love Sky Love Sky Love bu arada.
Tamam siz dönün dönün.
Arda
Kara köpek seni.
Kuşu besin burada bak, biliyorum abi, biliyorum. Ama tam dedim ki bak tam dedim ki Arda kesin burada dedim, önüme çıktı ve öldüm.
Twitch'ten tanıştık ya, bir 4 sene oluyor.
Ben double aldım.
Bir de duvar attı.
Windows'a smoke atıyorum.
Arda amına koyacağım şimdi, çık şuraya.
Var var buralar.
Ay pencere var. Buraya girmesek mi?
Pencere smoke ama.
Korktum. Aha geliyor. Öleceğiz gibi hissediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Oo beni bekliyor orada ya.
Ya Morkos var ya.
Ben sen.
Helal.
Gel gel C gel C gel C gel.
Gel C'ye
Double'dan gitme, double'dan gitme gel. C long gel.
Canım yok.
30 saniye onda.
Ya oğlum iki kişi tutmuş ya.
Bıçak atsam bir şey olur mu? Körüm Sky.
Var orada da. A link var.
Burada yakın.
Aa, biri base'de AFK lan, diğeri de.
Ya vuramadım.
Taylan AFK. Taylan AFK. AFK.
Onu hiç görmedim. Aa kardeş.
Esas.
<laughs>
Madem oynamak istiyorsunuz.
Ulti aç
Ya beni kaldırsana.
Ultim var. Smoke var mı?
Koşabilir, dikkat et.
Gel abi. A gelebilir misiniz?
Ben de bunu attım.
Merhabalar.
Kız.
O biri short'ta mı?
Ha short'u ben hiç görmedim. Kör attım.
Oy.
Nice.
Düştü düştü.
Tam bu.
Spike düştü.
İşte
Gel gel.
Oy.
Helal.
Kanka bir tane city tarafa gelebilir.
Oy.
Az.
Alarm botum çalıştı zaten.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sola geçmiş ya, sağda.
<laughs> Ne yapıyor lan?
Ahmet o ne?
Biri window.
Arda anasını satacağım.
Klasik Arda'nın hareketleri ya.
Gel short'u birlikte oynayalım.
Yedi o, yedi.
Kaçtı lan Beyza.
Vallahi.
İso'yu görmedim ha. Arkadan gelebilir.
Kim o?
Nice.
C yok.
Yok gibi. C yok yok. Double dikkat.
Niye önüme
Var burada.
Tam orada ikisiniz.
Nice.
Aa.
Smoke atıyorum.
Helal.
Ya geldi ısırdı beni, şaka mı ya?
Yardım mı?
Bir düşman kaldı.
Nice, çok iyi. Ay, helal.
Tamam. Burada önümde.
Değişken silindi.
Arda! Arda o bıçak var ya sana girsin Arda. Arda o bıçak senin ta ecdat. Arda elinin yayı kopsun Arda.
120.
Adamlar.
Sky 120.
Atarsa kırabilir misiniz ya?
Abla geri
Heal alabilir mi?
Bir düşman kaldı.
40 vurdum site'da. Les 40.
Helal.
Nice. Operatör alsana kanka.
AP'yi al istiyorsan.
Para ben bakıyorum.
Short'ta alarm botu var ya.
Yürümüş double yakın.
Gel can vereyim ya.
Geldi alarm botu tetiklendi.
Nereye attı ultiyi?
A.
Window var iki tane. 40.
Ya of.
Helal olsun.
B girdi, B var.
Ya.
City tarafı mı duydum ben?
4 koşu giriyor.
Yok yok.
Onun önüne dikkat etsin.
Mermim bitti.
Oğlum geçmiş ya.
Siz oynamayın. Biz burada ikili oyun yapacağız.
Bir de oynuyorum ben.
Aynen. Ananı avradım. Tip atamadım.
Var Tayland.
Kır duvarı. Sağda sağda.
Oynayalım. Çözüyor.
Aslı bekle.
Çözmüyor çözmüyor çözmüyor. Bırak pikleme.
Tamam.
Pikleme.
Bir can kanka.
Pikleme pikleme çözmüyorlar çözmüyorlar.
Ya Ahmet var ya. Alarm botum tetiklendi.
Double var double.
O neymiş? O neymiş öyle?
Dönmüşler herhalde ya. Double kalabalık.
Evet buraya yok. Sadece B'den bir tane olabilir.
Tam 80 öldü. O adam da atmış o.
Nice.
Körüm var.
Pikleme pikleme.
Side.
Zayıflatma gidin. Flash'ım var side oynar.
Can var mı? Ve biz hala
Duvar atmadı.
Evet, burada var.
5v5 atıyoruz. 30 round oldu anasını satayım.
Kör.
Ben öldüm ya.
Şey var side var.
Körüm.
Sage.
Körüm var.
Sola geçti.
40 vurdum. Short da vardı galiba. Helal. Öldü.
Helal.
Helal iki seti iki seti.
İki side. City smoke attım.
Ya abi duvara takıldım ya.
Gösterme.
Bizimkilerle gitsene belki ben oynayayım lurk.
Tamam.
Atmadı.
Sağda.
Kuş attım bakma.
Smoke atıyorum.
Helal, çok iyi.
Double öldü.
Berke geliyorum yanına.
Gelme gelme. Bir sağ bir sol var.
Arka bende.
Beyza biliyorum. Bir de double atar o. Çık gösterme.
Yakın.
Merhabalar.
Ya ne ara yürüdün oraya ya?
Yıl var mı? Dedim ama Aslı yak.
A var, A var, A var, ölme ölme.
Oy.
Çok iyi.
Oo!
İyi, helal.
Helal.
Çok iyi.
Lan! Kaçırdım.
Duvar atmadı.
Düştü operatör.
Buraya mı
Gol yedik zaten.
Ah be Berke.
Gol mü yedik harbi mi?
Insta smoke atıyor direkt.
Ya!
Nice nice. A öldü. A hızlandıralım. Gel gel A gel.
Bir A.
Semih mesela diyecektim ki sana bu maçı editsene diyecektim de 55 turu neyi editleyeceksin acaba?
B'yi kapat git. Gel, gel, B'yi kapat, ista git. Infomuz yok ha. A koşuyor.
Koşuyor, short koşuyor, short koşuyor.
Aa, double double. Double geldi son.
City'den gelecek.
Bombam nereye gitti Allah bilir.
Helal öldü tamam.
Spike yerleştirildi.
Bekle bekle, bizi bekle.
Sarmal bomba çıktı.
Bir tane kuş var, bir tane. Gel cam vereyim Aslı, gel.
Kara köpek seni.
Ya Arda!
Ya. Gittim, boş ver, daha iyi.
Kanka gitsin artık yeter yeter.
Saldıranlar kazandı.
Yeter.
Aa yeter amına koyayım, bu neymiş ya?
Resmen manyak.